Özel bir röportajla karşınızdayız. Rize'deyiz. Çaykur Rizespor'un İngiliz yıldızı Jonjo Shelvey özel röportaj konuğumuz. Çaykur Rizespor'a, Çaykur Rizespor medya ekibine ve bu röportajda bize yardımcı olacak Rıdvan Nikolas'a teşekkürlerimizi sunalım. Tabii ki ilk teşekkür de Jonjo Shelvey'e hoş geldin demek istiyorum. Röportaj teklifimizi kırmadığı için çok teşekkür ederim.
First of all, thank you for accepting to make this interview.
No problem.
Öncelikle bir milli aradayız ve formda olan bir takım olduğunu söyleyebiliriz Çaykur Rizespor'un son dönemde yine birkaç maç kaybı olsa da takımın son durumunu nasıl değerlendirir, kendi form durumunu son olarak nasıl değerlendirirsin?
We are in international break now and uh, the team was in a good shape if you consider the last game, except the previous games. What can you say about the global shape of the team?
Yeah, we're working very hard. It's um, the break probably come at a, a bad time considering we, we, we won the last game, and before this we, we were struggling a little bit, but we seem to have got that, that important win, and now we're looking forward to the to the Antalyaspor game.
Kesinlikle çok iyi çalışıyoruz, çok zorlu çalışıyoruz. E, milli aranın bizim için en iyi zamanda geldiğini söyleyebilirim. Yani bir galibiyetle taçlandırdık ve araya girdik. Onun öncesinde birazcık sıkıntılar yaşamıştık, birazcık zorlanmıştık. E, istediğimiz sonuçları alamadık ama çok önemli bir galibiyet alarak milli araya girdiğimizi söyleyebilirim.
Yıllarca Premier Lig'de üst seviyede forma giydi. Nottingham Forest'tan da Çaykur Rizespor'a kiralık olarak geldi. Transfer sürecini bize nasıl anlatır?
You played in top level in England for a long time and then last year you were in Nottingham Forest and you came on loan here. How your transfer happened basically? Can you explain a little bit?
Um, I just got told that I wasn't gonna play at, uh, Nottingham, so it was just a case of trying to, to find the perfect club for me. And luckily that uh, Rizespor come, come about, and I, as soon as I heard about the, the club and where they'd come from and a bit about the city, it was just a, a matter of jumping on the plane and getting out here and, and, and playing football.
Yani Nottingham Forest'ta oynadığım süreçte son dönemde oynamayacağım bana tebliğ edildi ve kadroda olmayacağım için yeni bir yer arıyordum. Ee, Rizespor e, bana teklifte bulundu bu süre zarfında. Ben de Rizespor'u araştırdığımda, şehri ve buranın dokusunu araştırdığımda çok beğendim ve e, çok da fazla düşünmeden uçağa atlayıp buraya geldim.
İlhan Hoca'ya sormak istiyorum. İlhan Palut. Hoca ligimizde çalıştığı takımlarda oynattığı futbola takdir toplamış bir isim. Çaykur Rizespor'da da aynı şekilde bu takdiri topluyor. Hoca ile iletişimi nasıl? Hocanın kariyerinin gelişimini nasıl değerlendirir? İleride Avrupa'da veya Premier Lig'de İlhan Palut'u hoca olarak izleyebilir miyiz? Shelvey'nin görüşü nedir?
The coach has uh, many good comments in his previous teams about the football that he is showing to everybody. And what do you think about his tactical style? And how is your communication with the coach? Do you think that in the future he can manage a team in Premier League or in Big Four?
Yeah, I, I think he will eventually go on to manage In the in the Premier League. I see a lot of similarities uh, to the manager of, of Newcastle, the way how intensity uh, he is in training and, and the, the, the way he comes across, his persona. So for me, it's, it's because I've experienced someone like him in the past, it's made that transition a little bit smoother. But and the communication side, we obviously have the translators here, so which help uh, massively. But the coach speaks a little English as well, so it's, it's good. But um, yeah, he's for me, he's a top, top coach, and obviously he's still only young, and he's got, I think he will go very, very far. And I'm, I'm learning off of him every, every single day.
Kesinlikle çok iyi bir antrenör olduğunu söyleyebilirim ve bir gün bence Premier Lig'de çalış, takım çalıştırabilecek bir antrenör. Özellikle onun antrenmanlardaki antrenman şiddeti ve antrenmanı yapış tarzı Newcastle'daki benim eski hocalarıma çok benziyor. Bunu çok benzetiyorum. Bir gün mutlaka büyük bir takımda, işte İngiltere'de görev yapabileceğini düşünüyorum. İletişim anlamında da e, tabii genel olarak tercüman vasıtasıyla iletişim kuruyoruz ama belli bir seviyede de İngilizcesi var hocamızın. O yüzden birebir de bizimle e, temasa geçebiliyor. Ondan sürekli bir şeyler öğrenebiliyorum. Bu benim için çok güzel bir şey. Aslında e, buraya yurt dışındaki e, tecrübemde de onunla çalışmak benim için faydalı oldu diyebilirim.
Çok uzun vakit olmadı tabii ki burada olalı ama Süper Lig'in oyun kalitesini nasıl değerlendirirsin? Avrupa'da nerede konumlandırırsın Süper Lig'i?
It's not a long time that you are here, but what can you say about the quality of the level of the Super League comparing to Europe?
Yeah, it's very, it's very hard. It's uh, the game is normally tactical until about sixty, sixty minutes, and then we say in England it becomes like a basketball match. But um, it's definitely getting taken to get some uh, used to. But there's not so much difference, to be fair, in in terms of the quality of the players, in terms of in England and than in Turkey.
Yani özellikle e, ilk altmış dakika boyunca çok taktik olduğunu düşünüyorum oyunun e, gidişatının. Ama tabii e, altmıştan sonra biz İngiltere'de birazcık basketbol maçına dönüyor deriz. Çok git gel oluyor maçlar, maçlarda altmışıncı dakikadan sonra. Ama oyuncu kalitesi anlamında çok ciddi bir bireysel farklılık olduğunu düşünmüyorum. Çok zor bir lig kesinlikle.
Tabii Jonjo ile yan yanayken Premier Lig konuşmadan da olmaz diye düşünüyorum. Premier Lig kariyerini bize nasıl anlatır? En iyi dönemi neydi? Yani Newcastle United tabii ki kaptanlık yapmış bir isim. Liverpool kariyeri var. Bize Premier Lig zamanını nasıl anlatır?
Of course, when we find you, we have to speak about Premier League and your past in Premier League. You did also good things in some clubs and especially in Newcastle. Uh, what can you say about your career in Premier League to us?
Yeah, I mean, I don't ever sort of reflect on my career, but when when people say like you've had some career, it, I, I when you look back at it, I probably have. But um, I enjoyed my time at Newcastle very, very much. My my family still live in Newcastle, so yeah, that's probably the, the most where I've been the most happiest in, in, in my career.
Kariyerime baktığım zaman tabii yani çok inişli çıkışlı olmadı. Genellikle bir denge içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ama e, bireysel anlamda da en mutlu olduğum kulüp, en mutlu olduğum yerin Newcastle olduğunu söyleyebilirim. Çünkü özellikle ailem ve çocuklarım hala orada yaşıyorlar. Yani Newcastle benim için çok ayrı bir konumda.
Özel bir isim sormak istiyorum Liverpool kariyerinden. Steven Gerrard. Steven Gerrard'la takım arkadaşıydı Jonjo Shelvey. Gerrard'ı bize nasıl anlatırsın?
I want to ask you a special name like Steven Gerrard. He was your teammate in Liverpool. What can you say about him?
Uh, for me, he was the best. I, um, he was my idol growing up. I used to watch him on D V Ds and his matches, and for me to, to get the chance to play, play with him and against him, it was a, t-, a total privilege. And now he's doing great things in, in Saudi, Saudi Arabia with, with uh, Ettifaq. So um, yeah, for me he was spot, he was spot on, and I used to actually live next door to, to, to him, so we used to share car journeys and, and stuff like this. So uh, yeah, he's a top, top guy.
Yani takım arkadaşı olarak da rakip olarak da ona karşı oynama şansım oldu. O benim zaten büyürken idolümdü. Örnek aldığım bir isimdi. Hala da onun eski maçlarını seyrediyorum. Çok beğendiğim bir insan, çok iyi bir insan olduğunu söyleyebilirim. Hatta en iyisi olduğunu düşünüyorum. Teknik direktör olarak da şu anda Suudi Arabistan'da çok büyük işler yapıyor. Daha da yapacaktır. Futbolculuk dönemimizde yakındık. Liverpool'da da beraber oynarken özellikle evden antrenmana giderken çoğu zaman birlikte arabayla gidip geliyorduk. Çok iyi bir insan.
Premier Lig sohbetine şöyle devam etmek istiyorum. Manchester United Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın rakibi. İlk maçta Galatasaray iyi bir futbol oynayıp orada kazanmayı bilmişti. Ve bu, bu mücadelenin bir rövanşı olacak. Bu mücadeleyi nasıl değerlendirir? Galatasaray Manchester United maçında hangi takım önde görüyor? Bunu sormak istiyorum.
Let's speak also about uh, Manchester United. You know that they are opponent of Galatasaray in Champions League and the first game was won by Galatasaray there in Old Trafford. What can you say about that uh, game?
Yeah, I actually watched the, the match here. Uh, I thought Galatasaray deservedly uh, won the game. The Manchester United is a team that probably let you play too much in terms of when, uh, when they are out of possession. That's what I've always found going to, to Old Trafford. It may be a different game at Galatasaray, but um, I feel that Galatasaray could probably, probably beat them again.
Galatasaray kesinlikle hak ederek kazandı Old Trafford'da. Manchester United birazcık topu rakibe bırakan bir hüviyete sahip şu aralar. Bence Galatasaray tekrardan Manchester United'ı yenebilecek güçte.
Aslında bizi Şampiyonlar Ligi'ni temsil eden Türk takımını sordum. Buradan da Türk milli takımına bağlamak istiyorum. Türk milli takımı da Galler'le berabere kalarak lider olarak Avrupa Şampiyonası'na katılmaya garantiledi. Türk milli takımını takip ediyor mu? Takımdaki futbolcuları nasıl buluyor?
I also want to connect this with the national team. Uh, the Turkish national team played last night against Wales and they draw and they finish first in the league. And now they go to European Championship. Uh, do you follow the Turkish national team and what can you say about them?
I don't follow the Turkish national team, but I've seen the results and I've seen that they're doing very, very well. I mean, they have quite a few players from Fenerbahçe, and they was when we played Fenerbahçe, you could tell that they could, they was top quality players. So it's no surprise to me how well they're doing and how football is on the up in, in Turkey. So uh, I expect them to do very, very well in the, in the European Championships.
Türk milli takımını özellikle takip etmiyorum ama sonuçlarını görüyorum sürekli. Fenerbahçe'ye karşı oynadığımızda da birkaç milli oyuncuya karşı oynamıştık. Seviye kesinlikle çok yüksekte. Çok üst düzey oyuncular da var ve bu oyuncularla beraber iyi işler yapacağını düşünüyorum milli takımın.
Geçen sezon Fenerbahçe'den Real Madrid transfer olan ve aslında dünya futbolunda Wonderkid diye adlandırabileceğimiz Arda Güler ismi şu anda transferiyle ön plana çıkmıştı. Arda Güler'i takip etme fırsatı buldu mu? Onun yeteneğini nasıl değerlendirir?
Uh, last summer, one player, one young player called as a wonder kid, Arda Güler, was transferred from Fenerbahçe to Real Madrid. Uh, did you watch him playing and uh, what can you say about his talent?
I've not actually watched him play. I've seen little clips and stuff on the on the internet, and he's I think he's left-footed if I'm right. And uh, yeah, he looks a very a very top talent. So it'll be interesting to see how he how he develops. I mean, it's quite usual in England to call, call people wonder kids, and but until they actually develop, which I hope that the, the boy does, um, you cannot really say.
Tabii ki e, oynadığı maçları seyredemedim ama internette birçok klibini gördüm Arda Güler'in ve çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Özel yeteneklere sahip. Ama e, İngiltere'de çok fazla bu tarz e, wonderkid olarak e, lanse edilen, harika çocuk olarak lanse edilen oyuncunun gelişimini de takip etmek gerekiyor. Arda Güler'in de gelişimini takip etmek, bu sürece tanıklık etmek heyecan verici olacak. E, ama çok yetenekli olduğunu söyleyebilirim.
Futbol oynarken sahaya akıl koyan futbolculardan biri olduğunu biliyoruz ve böyle futbolcuların ileride çok iyi teknik direktörler olduğunu da gördük. Futbol kariyeri sonrasında böyle bir hedefi var mı?
You are putting intelligence on the pitch when you play, and we saw that many times these kind of players became also big managers. Do you have a target like this when you stop football to be a manager?
Yeah, I would like to become a manager one day. I mean, it's yeah, you never know. I don't know what which level that would be at, but yeah, my goal is to to once I finish football to take six months doing nothing, become become fat, and then uh, then maybe be a maybe be a manager.
Kesinlikle benim de böyle bir hedefim var. Şimdiden tabii hangi ligde, hangi seviyede olacağını bilemem ama e, futbolu bıraktıktan sonra belki de e, altı ay boyunca hiçbir şey yapmayıp birazcık kilo alıp ondan sonra ben de antrenörlük yapmak istiyorum.
İdol olarak Gerrard söylemiştim futbolculukta. Şu anda da teknik direktörden bahsederken aslında onu da sormak istiyorum. Teknik direktör olarak en çok beğendiği isim kim? İdol olarak aldığı biri var mı?
As a football player, you told that Steven Gerrard was your idol. As a manager, do you have an idol?
Um, no, not, not a an idol. I would say I would take little bits and bobs from the managers that I've worked with in the past and try and put that into my own style. I'm constantly, after training, watching training back, and, and I have an, some apps on my, my iPad which I jot, jot stuff down and stuff like this. So I'm constantly trying to learn the game and take, take everything in around me, especially as now I'm getting older.
Ee, özellikle idol olarak gördüğüm bir isim yok ama bugüne kadar çalıştığım bütün teknik direktörlerden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum ve onlardan e, öğrendiklerimle kendi stilimi yaratacağım muhtemelen. Şu anda bile e, mevcut e, kullandığım tabletimde birkaç tane uygulamam var. Hani taktiksel olarak idmanlarda yaptıklarımı kaydedip işte ona göre e, çalışmalarımı bir şekilde dizayn etmeye çalışıyorum. Bu şekilde kendi e, stilimi yaratacağım.
Uzun vadeli planlarını sordum. Kısa vadeli olarak da sormak istiyorum. Sezon sonunda buradaki olan sözleşmesi bitiyor. Sezon sonunu şu anda planladı mı? Neler yapmayı düşünüyor?
We spoke about your plans on long term. Let's speak about the short term. Your contract is ending at the end of the season here. What are your plans after?
I don't know, to be fair. I've not I've not thought that far ahead. I just at the moment I'm just taking it day by day. Um, I'm really enjoying my time here. I'm just trying to embrace, embrace it as much as possible. It's the first time I've moved outside of outside of England, and I'm really, really enjoying it. And who knows what what will happen. I just gotta take it day by day, and and the main thing is, is uh, just to perform well for this for this for this great club.
E, tabii ki şu anda bunu söylemek için erken, bunu kesinlikle düşünmüyorum sezon sonunu. Daha ziyade gün be gün yaşamaya çalışıyorum. Her geçen gün e, burada iyi vakit geçirmeye çalışıyorum. Burada olmaktan çok mutluyum ve e, şu anda kendi performansıma odaklı vaziyetteyim ve buraya, bu kulübe, bu büyük kulübe olabildiğince faydalı olmaya çalışıyorum.
Aslında Süper Lig sohbetine geri dönmek istiyorum. Ligimizde de çok önemli isimler var. Hem büyük kulüplerde hem Anadolu takımlarında. Ligimizde en çok beğendiği futbolcular kimler? Takip ettiği veya yakın arkadaş olduğu isimler var mı?
I want to come back to the Super League now. Uh, you are playing against important teams and important players. Do you have some players that you like the most, that you enjoy to watch the most?
In the Super League, yeah, I, I obviously when we played Fenerbahce, I, I the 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 guy in midfield, I forgot his name, like number six. I think he's a Turkish player. For me, he was a, he was a top, top player. So I watched him, and I think he's only young as well. So it'll be interesting to, to see how he gets on. And obviously, you have more and more English players coming here now. Obviously, with Wilfried Zaha, Chamberlain, and there's a few others. So, uh, yeah, it's, it's good to watch.
Yani seyredilmesi çok e, zevkli bir lig Türk Ligi ve e, şöyle bir şey var. Fenerbahçe'ye karşı oynadığımız dönemde maçta e, orta sahada olan Türk oyuncu İsmail Yüksek benim beğenimi toplamıştı. Çok e, beğenerek izlemiştim onu. E, hala da takip ediyorum. Onun gelişimini görmek gerçekten ilgi çekici olacak. Ama ligde çok fazla kaliteli oyuncu var. İngiliz oyuncular da yavaş yavaş Türkiye'ye gelmeye başlıyorlar. O yüzden her geçen gün kalitenin arttığını düşünüyorum.
İdol olarak aldığı isim Steven Gerrard demişti. Benim de sorularım arasında vardı aslında idol olarak aldığı isim kim diye. İzlediği en iyi futbolcu ya da takım arkadaşı olarak en iyi futbolcu Gerrard. Gerrard'ın yanına peki kimi koyar? Bize başka vermek istediği bir isim var mı?
You told us that your idol is Steven Gerrard and uh, that the best player that you played with is Steven Gerrard. Can you put someone next to him, another name?
The only one that I could probably say is Luis Suarez from when I was at Liverpool. He was ridiculous. He was so good. And then when I've been away with England, uh, Wayne Rooney.
E, Luis Suarez'i söyleyebilirim. İnanılmaz bir oyuncuydu gerçekten. Çok e, üst düzey bir futbolcuydu.
Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz aslında. Şunu da sormak istiyorum. Önümüzdeki maçta Antalyaspor'a karşı oynayacak Çaykur Rizespor. Antalyaspor'un hocası da yine eski takım arkadaşlarından Nuri Şahin. O mücadele öncesi görüşleri nelerdir?
You'll play against Antalyaspor in the next game, and the coach of Antalyaspor is one of your ex-teammates, Nuri Şahin. What can you say about that game?
Yeah, he was a very, very nice, nice, nice man. He was a top, top player. I think he come on loan to Liverpool from Borussia Dortmund, if I remember rightly. But he was a he was a top player, very technic, technique, uh, technical player. So it'll be nice to see him again. But obviously, I hope we, we win the match, to be honest with you.
Kesinlikle çok iyi bir insan ve çok çok üst düzey bir oyuncuydu. Yanılmıyorsam bize Borussia Dortmund'dan kiralık gelmişti Liverpool'a. E, çok teknik bir futbolcuydu futbolculuk döneminde. E, onu görmek gerçekten güzel olacak ama tabii umuyorum Antalyaspor'u yeneriz ve kazanan taraf biz oluruz.
Son soru olarak aslında biraz klasiktir. Türkiye'deki yaşantısı nasıl? Özellikle yabancı futbolcular Türk yemeklerini de çok sevdiklerini söylerler röportajda. Kendisinin Türk yemekleriyle arası nasıl?
Last question. Usually the players, the foreign players say that they love the Turkish food. How you are spending your time here in, in Turkey and what can you say about the food generally?
Yeah, I love the Turkish, <laughs> Turkish food. <laughs> um, Me and my family, we always, every summer we go to Antalya for, for holiday. So Turkey's, it's not, it's normal for us, Turkey. Um, but normally after training, I, I bought myself a T V for my room and I just sit and watch Netflix or study football, speak to my kids and my, and my wife, and that's about it really. It's not nothing, nothing too exciting, but it's what I need, and, and I'm enjoying it very, very much so.
Türk yemeklerini tabii ki ben de çok seviyorum. E, ailemle beraber her yaz aşağı yukarı zaten Antalya'ya geliyoruz ve yani Türkiye bizim için yeni bir yer değil bu anlamda. E, ama burada vakit vaktim genelde şöyle geçiyor. Odama büyük bir televizyon e, aldım ve vaktimin çoğunu ya işte dizi izleyerek ya da çalışmalarımı yaparak, geleceğe dair çalışmalarımı yaparak geçiriyorum. Çocuklarımla telefonda görüşüyorum. Bu şekilde geçiyor hayatım burada ama bundan da gayet memnunum.
Son soru dedim ama çok iki şıklı bir soru soracağım. Geçen haftada çok güzel bir gol attı. Avrupa'da atılan en güzel gollerden biriydi. Benzerini Premier Lig'de de kaydetmişti. Sence hangi gol daha güzel?
Last question is about the last goal that you scored against Istanbulspor. It was a beautiful goal, maybe one of the most beautiful also in Europe last week. And uh, you scored a similar goal in England also. If you compare both of them, which one is the best?
Um, probably the, the one in, in Turkey, because it's probably harder to, to score like this. There's not so many people that, that have done this in the past, where more people have done it with the volley. So yeah, I'd probably say this one in, in, in Turkey. So um, and it, it was for me important because we won the match, so this was the main thing.
Ee, Türkiye'de attığım golün daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü teknik olarak bakarsak daha zor bir gol diyebiliriz. Çünkü biraz daha uzak bir mesafeden, öteki daha voleye yakın bir vuruştu. Ee, aynı zamanda da o golle beraber maçı kazandığımız için önem olarak da daha önemliydi Türkiye'de attığım gol.
Ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak sözü tekrar Jonjo'ya bırakayım. Taraftarları söylemek istediği, eklemek istediği bir şey var mı?
Thank you very much for this interview. Just we leave you the last words if you want to say something for the fans.
Just uh, keep supporting us, and we're, we're uh, I'm loving personally playing for the city of Rize, and uh, I will continue to do my best.
Sadece bize destek vermeye devam etsin taraftarlarımız. Ben bu yıl Rize'de olmaktan dolayı çok mutluyum ve elimden geleni yapacağım bu takım için.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Thank you.
Çaykur Rizespor'un İngiliz yıldızı Jonjo Shelvey özel röportaj konuğumuzdu. Bir başka röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.